Arkadaşlar biz bugün sizlerle bayağıdır atmıyorum arkadaşlar nişancıyı. Arkadaşlar bugün nişancıyı. Bugün bir 5 tane bölüm atacağım nişancıdan. Pençetmine de bugün 5 bölüm atacağım. Yarın da pençetimi gelecek ondan. Şüpheniz olmasın, artık tam gaz devam ediyoruz ama artık nişancının belli bir saati yok. Günün her saati gelebilir. Belli olmaz. Şey hemen bir girelim. Yemin ediyorum bakıyorum. Bıktım şu reklamlardan ya video çıkarken. Artık hadi o zaman başlayalım. Evet. Şuradan bir alalım. Yanlış yere girdim bana. Alalım bir her zaman çocuğu. Ha, bu videoda bu arada tüm nişancı silahlarını deneyebileceğim. Yani nişancı silahları deneyebilirim. Nişancı tüfekleri keskin. Benim ama siz bana mı sıkıyorsunuz lan oradan? Ha? Bir nişancı 5 adamı yenmez, biçer. Bak iyi attı da bir nerede attı o? Bak gördüm nerede attı. Şuradaki atıyor bak bana. Ya leşimi çaldım be yani. Nerede attığını görsem. Piu. Üst kat olabilir bilmiyorum ama. Şuradan bir ses geliyor. Hayır, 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 hayır. Mal gibi ben orada adamı silahla vurmaya çalıştım. Adamın dibinden AVM ile adamı vurmaya çalışıyorum ya. Bıçakla gireceğime arkadaşlar. Bu nişancı silahını deniyoruz. Arkadaşlar burada bu arada bildiğiniz gibi silah da bayağı uzun silah yani. Hatta bunun şeyi de var arkadaşlar, bakın susturucusu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi silah çok uzun.
Arkadaşlar bu hızlı atıyor abi. AVM gibi tek tek atmıyor bakın. Arkadaşlar bir de şu susturucusuz sesini duyun. Tak tak. Bizimkiler oraya geçti şu an arkadaşlar. Muhtemelen içeride biri var. Hadi hadi. Allah'ım. Ya, saçma saçma adamlara dipten veriyorum. Adamın ben kendi o yerimden uzaktan olsa vururmuşum. M16A1 sniper'ı kullanacağım. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi öyle böyle taramıyor. Çok pis tarıyor. Arkadaşlar bunu biçer döverlik de yapabilirsiniz. Ama mesela öyle bir atıyor ki mermiyi. Evet arkadaşlar artık çok leş almıyorum çünkü 30 leşe çok yaklaştık ve benim daha diğer silah, benim daha kullanacağım iki silah daha var. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Hep AVM'yi kullanıyoruz artık hangi nişancısını kullanalım onu da bir seçin. Evet. Ben böyle bekleyeyim yani hepsini almama gerek yok illa. Ama neyse yine de bir çıkalım ya, videonun bir amacı olsun değil mi? Abi şuradan durup şuradaki adam vurabilir miyim diye düşündüm de. Saçma olurdu. Nereden sıkıyor? Nereye sıkıyorsunuz be? Abi arkadaşlar şu oyuncu var ya şu an Eagles. Şu an sıktım bizim adam. Bak o ben onu şöyle ittirdim. Şuradaki adamın silahını aldı. Bak. Arkadaşlar birazcık bir saniye benim bir işim var.
Dur tamam arkadaşlar. Ah, devam edelim. O kazandık. Ay tamam. Ay. Şimdi şunu kullanacağız. Scout. Bakalım bunun dürbünü nasıl ha? Dürbünü şeye benziyor. Dürbünü AVM'ye çok benziyor ama. Aynısı tıpkısı değil. Hatırlamıyorum. AVM'nin yine bak unuttum. Nerede unuttum ya? Az önce AVM'deydim ben. Neyse şunları bir kafasından biçelim. Tam kafadan biçmeyi de hepsini kafadan biç. 30 leş. Videonun amacına ulaşıldı. O yüzden bilerek vuruldum. Evet, şimdi ben son silahtan da bir 35 olsun hadi videonun amacı. Çünkü ben tüm silahları denemek istiyorum. Yani Nişancı 2. sezon 4. bölüm ve tüm silahlar kullanılmış olsun istiyorum. M24 PUBG'nin klasiğidir. Oo, adam 30 can attı be. Arkadaşlar full teçhizatız. Ay. Hayır, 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 hayır. Ay bak bu ne? Neyse. Videonun amacı zaten 35 dedik arkadaşlar. O sözümü geri alıyorum zaten 35 dedik. Tüm silahları denedik gördüğünüz gibi. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Bye bye.